Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün de yine güzel bir çorba tarifiyle karşınızdayım. Kırmızı mercimek hazırlayacağız sizlerle beraber. Gerçekten bu çorbayı yaptığımda çocuklarım olsun, eşim olsun ya da evime gelen misafirlerim bu çorbamın tadına bayılırlar ve sizlere çorbamı paylaşmak istedim. Evet, şimdi ocağımızın altını yakalım. Arkadaşlar ben bu çorbamı sürekli düdüklü tencerede pişiririm. Hem çok çabuk pişiyor hem de içindeki mercimeği, patates, soğan olsun lapa şeklinde olduğu zaman şöyle bir de güzel blenderla geçirdiğinizde pürüzsüz çok güzel bir kırmızı mercimek çorbası oluyor. Şöyle tenceremizi ocağa aldım. E, mutlaka bu çorbanın püf noktalarından bir tanesi tereyağıyla yapın arkadaşlar. Yani sıvı yağından hariç tereyağı da ekleyin. Gerçekten e, tereyağı bu çorbaya çok yakışıyor. Şöyle gördüğünüz gibi hemen yine bir yemek kaşığına yakın tereyağımızı şöyle tencereme bıraktım. Üzerine de şöyle hatta ölçülü yapalım. Şöyle kullandığım tahta kaşığıyla iki tahta kaşığı sıvı yağımızı da ekledikten sonra şöyle iki tane büyük boy doğradığım soğanlarımızı da şöyle tenceremize bırakıyoruz ve güzelce soğanlarımızı kavuruyoruz. Evet, şöyle soğanlarımız yeteri kadar kavruldu. Hemen soğanlarımız üzerine de şöyle küçük bir tane patatesimizi de iri iri doğradım. Tekrardan şöyle patateslerimizi de soğanlarımızla birlikte kavuralım. Arkadaşlar mutlaka kırmızı mercimek çorbası yaptığınızda e, böyle bütün sebzenizi, bakliyatınızı kavurduktan sonra hani suyunu ekleyin. E, biz bundan yıllar öncesinde şöyle hemen suyun içine hepsini katardık. Yani haşlama şeklinde olurdu ama böyle kavurduğunuz zaman gerçekten o çorbanın lezzetini ikiye katlıyor. Mutlaka önceden şöyle kavurun. Özellikle tereyağında. Evet, patateslerimiz de kavruldu. Şimdi bir buçuk su bardağı yıkamış olduğum kırmızı mercimeğimizi de tekrardan ilave edip kavurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yaklaşık bir beş dakikada e, kırmızı mercimekle kavuruyoruz. Evet, yeteri kadar malzememiz güzelce kavruldu. Ocakta kaynayan suyumuzdan şimdi çorbamızın suyunu ayarlayalım. Şöyle göz kararı suyumuzu döküyoruz.
Şimdi arkadaşlar ben e, çorbayı düdüklü tenceresinde yaptım ama şöyle telefonu bir ayarlayayım sizler için. Evet. E, ben böyle çorbamı düdüklü tenceresinde yaptım ama eğer sizler düdüklü tencere kullanamıyorsanız normal çorba tenceresinde de pişirebilirsiniz. Evet, şöyle çorbamızın suyunu ayarladık. Hemen şimdi tuzumuzu, baharatlarımızı da atalım. Evet, kaynayan çorbamızın üzerine şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekledik. Acı olması için şöyle yarım tatlı kaşığı pul biber. Siz dilediğiniz yine baharatları, sevdiğiniz baharatları da kullanabilirsiniz. Ben sürekli kullandığım baharat çeşitleri bunlar. Ve en sevdiğim baharatlarından bir tanesi de arkadaşlar zerdeçal. Şöyle kaşığımızın ucuyla da zerdeçalımızı ekledik. Mutlaka zerdeçal kullandığınız zaman e, çok miktarını fazla tutmayın. Eğer tabii tadını kokusunu eğer sevmiyorsanız. E, benim gibi şöyle kaşığın ucuyla sadece hem renk katması için hem de çorbamızı içerken bizlere de şifa olması için şöyle kaşığımızın ucuyla kullandım. Evet, şimdi çorbamızın kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir on dakika düdüklü tenceresinde pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, asıl çorbamızın en önemli lezzet katacak bir şeyini unutmuşum. Bakın şöyle ilik suyu hazırladım. Bunu da yine sizlerle paylaşacağım. Şimdi ilik suyumuzu da açıp daha yeni yaptım, bugün yaptım. Şöyle kapağını açıyoruz. Bakın vakumlandı. Eğer ki böyle yapmış olduğunuz e, kavanoz işlerinde ele, elinizle şöyle bükerek açılıyorsa bilin ki o kavanoz kapağı tutmamıştır arkadaşlar. Mutlaka o yemek içinde her ne olursa olsun yemeğin dökün. E, zehirlenebilirsiniz. Gerçekten kavanoz işleri çok tehlikeli. Bakın ben şöyle elimle büktüğüm zaman açılmıyor. Zaten de kavanozum tuttuğu da şundan belli. Bakın şöyle içine doğru bir çökük olmuş. O yüzden ben şöyle bıçak yardımıyla açıp çorbamıza ilik suyumuzu da katıyorum. Gerçekten bu çorbayı en lezzetli yapan e, hem de şifasını arttıran ilik suyudur. Mutlaka sizler de deneyin. Bir de artık e, videomu arkadaşlar akşam saat sekiz buçukta paylaşacağım, bilginiz olsun. Sürekli izleyen takipçilerim bilir. Ben sabahları saat on buçuk gibi paylaşırdım. Ama sekiz buçuk gibi inşallah sizler için de iyidir. Eğer iyiyse de e, yorumlarda da belirtirseniz çok sevinirim. Bakın şöyle ilik suyumuzu da hemen çorbamıza katıyoruz. Şimdi tekrardan şöyle bir karıştıralım. Evet, artık çorbamızı şöyle bir on dakika arkadaşlar pişmeye bırakıyoruz. Kapağını kapattıktan sonra. Evet arkadaşlar, kırmızı mercimek çorbamız on dakikadır kaynıyor. Ben şöyle kapağını açmadan önce de dinlendirdim. İlk havası çıktı. Ondan sonra kapağını açtım. Şimdi güzelce bir blenderdan pürüzsüz kıvama gelene kadar çorbamızı çekelim.
Evet, çorbamızı blenderdan geçirdik. Şimdi sizlerin rahat görmesi için çorbamı normal arkadaşlar derin bir tencereme boşaltacağım. Ve şöyle bir beş altı dakikada kısık ateşte kaynattıktan sonra da son halinde sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bakın gerçekten kıvamı, yoğunluğu çok güzel oldu. Yine sizler de çorbanızın kıvamını, yoğunluğunu kendi sevdiğiniz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ayrı bir tencereye aldıktan sonra tekrar ocağımın altını yaktım ve şöyle dört beş dakika kısık ateşte çorbamızı pişirdim. Şöyle içindeki vitaminleri tamamen birbirine geçsin diye. Şimdi şöyle sizler için güzel bir kaseye alıp üzerine de tereyağlı, pul biberli sos hazırladım. Hemen sizler için tabağımıza alalım. Gerçekten yoğunluğu, kıvamı çok güzel oldu. Mutlaka sizler de e, paylaştığım tarifimi deneyin arkadaşlar. Çok güzel ve çok lezzetli bir çorba oluyor. Şöyle kıvamını, yoğunluğunu görüyorsunuz. Evet, şimdi tenceremizi şöyle bir kenara alalım. Ocağımın altını kapattım. Şimdi güzel bir sunum tabağı hazırlayıp videomuzu da artık sonlandıralım. Evet, şöyle kasemize çorbamızdan aldık arkadaşlar. Hemen üzerine de yağımızdan gezdirelim. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir kırmızı mercimek çorbası bugün de pişirdik evimizde. Şöyle bol lezzetli, bol kolajen içerikli ilik suyundan hazırladık. İnşallah dediğim gibi sizler de bu tarifimi denediğinizde memnun kalırsınız. Artık sizlere veda etmenin zamanı da geldi. Buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz arkadaşlar videomu kanalıma abone olursanız, destek atarsanız çok mutlu olurum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.